Kocaeli Kandıralılar Derneği özel bir otelde söz sırası Kandıralı Gençlerde temalı bir program gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen programa dernek üyelerinin yanı sıra eski Bekirpaşa Belediye Başkanı Abdullah Köktürk ve çok sayıda Kandıralı vatandaş katıldı. Düzenlenen programda konuşma yapan tv41 ekranlarında yayınlanan İskele programının da sunucusu olan Tolga Havuç kendisini anlatan bir sunum gerçekleştirdi.
1990 yılında Tokat'ın Zile ilçesinde doğdum. Babamın görevi sebebiyle Kandıra'nın Kefken köyüne ikamet ettik. Yerleştik ve hala orada ikamet etmekteyim. İlkokulu Kefken İlköğretim Okulu'nda, lise hayatımı Kandıra Anadolu Lisesi'nde tamamladım. Üniversite hayatımı da yine Kocaeli Üniversitesi'nde tamamladım. Hiçbir zaman Kocaeli'nden gitmedim, gitmek de istemedim. Çünkü burası bizim yuvamız, burası bizim için çok değerli, Kandıra bizim için çok değerli.
Kendisine Kandıralı değil diyenlerin şimdilerde Kandıra'nın gururu demesinin kendisine gurur verdiğini ifade eden Havuç şu açıklamalarda bulundu.
Bugün buradaysak, bu kadar kişi toplanmışsa, biz güzel şeyleri konuşabiliyorsak bunu Kandıra'ya borçluyuz. O yüzden Kandıra benim için her zaman önemlidir. Tabii birileri bizi Kandıralı olarak saymasa da, ki bizi birileri Kandıralı olarak saymayan birileri şimdi kalkıp Kandıra seninle gurur duyuyor bile diyebiliyorsa, işte benim için asıl gurur kaynağı da budur.
Kandıra'daki turizmin önemine dikkat çeken Havuç şu ifadelerde bulundu.
Daha önce Kocaeli Kandıralılar Derneğimizin aslında Kandıra'da turizmin başlamasında, turizm sözcüğünün Kandıra'da geçmesindeki en büyük sebeptir. Kocaeli Kandıralılar Derneğimizin TÜRSAB Başkanı'nı bu salona getirip şu an burada benim konuştuğum yerde konuşturması oldu. Ve biz akabinde Kandıra Turizm Derneği'ni de kurmuş olduk. Tabii Kandıra Turizm Derneği'ni kurduk. Turizm çalışmalarını başlattık. Zaman zaman yatırımcıları götürdük. Halen de götürüyoruz. Bundan sonra da götüreceğiz. Çünkü Kandıra gelecekte Doğu Marmara Turizm Eyalet Sistemi'nin, yani eyalet sisteminin Doğu Marmara Turizm bölgesinin turizm merkezi Kandıra olacak.
Havuç konuşmalarının devamında şu açıklamalara yer verdi.
Hem gıda organize sanayi bölgesi ve bizim Kefken sahil, Kandıra sahilleri gelecekte Doğu Marmara'nın turizm merkezi olacak. Bu yüzden her zaman şunu söyledim Kandıra'da. Dedim ki yerlerinizi satmayın. Yatırımınızı buraya yapın dedim. Tabii birileri kalktı o zaman dedi ki ya senin yaşın daha 20 yaşındasın. Sen dedi önce yaşına bak, yaşından büyük işlere karışma. Nitekim onu şimdi söyleyenler bin pişman haldeler. Ve ben o insanları da tanıyorum. İşlerinde tanıdığım insanlar var. Çok değerli insanlar var.
Ve halen diyorum, buraya gelen herkese de şunu söylüyorum. Kandıra'ya sahip çıkın. Kandıra gelecekte Kocaeli'nin en büyük ilçesi olacaktır. 5 ya da 10 yıl içerisinde hepimiz de buna şahit olacağız. Yerlerinizi satmayın.